Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir anda gaza geldim. Five Nights Freddy, evet yine söyleyemiyorum. FNAF 2'de en son hatırlarsanız gece 3'te kalmıştık. Bu gece geçebileceğimden çok da emin değilim. Oo, Foxy hızlısın. Kanka ben... İyi güzel. Foxy bekle kanka. Şu müzik kutusu... Müzik kutusunu açıp bırakınca Popit şey oluyormuş. Popit de direkt yani hiç acımadan atlıyor sağ olsun. O çok kötü bir şey. Abim maskeyi takıyor mu? Sen hala oradasın, tamam. Yalnız şu müzik kutusu. Popit de yani böyle hiç acımadan atlıyor. <clears throat> Derken Bonnie yok. Bu arada Foxy atlama. Güzel. Foxy kankam gider misin? Foxy tamam güzel adamsın sen. Şimdik. Bonnie yerinden kıpırdamış. Hiç şey Bonnie ile karşılaşmadım yüz olmaya. Evet. Yine önde biri var. Ya oğlum gitsene. Laftan anlamıyor arkadaş. Ses geliyor. Foxy kankam. Güzel. Vent'ten mi ses geldi? Alarm veriyor. Tamam. Hemen şunu bas. Ananı. Garanti gittik abi. Garanti gittik, hiç beklemiyordum. Aa gitmedik. Yalnız bir şey diyeceğim. Ben yanlışlıkla küfür ettim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Oh. Oh. Hiç şeyle karşılaşmadım demiştim ama evet artık karşılaşmaya başladım. Demek ki gece 3'ten sonra geliyorlar. Abi maskeyi çıkarma. Yanlışlıkla basıyorum o tuşa. Kanka bak. Foxy gitmiş, sen de git işte. Zorlama.
Yalnız az önce ben garanti gittim dedim içimden ya. Çok kötüydü. Bonnie dibime ilk kez girdiği için. Ve 6. gecede bunlar çok fazla yaşanıyor ve saat 3 oldu. Şu an iyi gidiyoruz. Chicken da kıpırdamış. Güzel, kimse yok. Çok iyi. Güzel. Madem fırsattan istifade ben de hemen şöyle müzik kutusunu tam yapayım. Bakayım, bir Freddy kıpırdamadı şu ana kadar. Vent sesi, vent sesi. Nereden geliyor? Ses vardı ya. Evet biliyordum, bir yerden bir geliyordu biri yani, anladım. Hello. Hayır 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 hayır. Baloncu velet gelmesin lütfen. Ses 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 ses. Ses aldım, ses aldım. Güzel. Ses var. Ya da ben çok yanlış duyuyorum. Evet. Tık diye bir ses aldım, sonunda geldim be. Freddy hala kıpırdamış. Çok iyi. Tamam. Chicken merhaba Chicken. <clears throat> Kankam dur şunu bir fullleyeyim lütfen. Abi sen beni altıma ettireceksin galiba ya. Kesin kesin. <clears throat> Ne ara geldin ya? Vent'ten de... Aa! Merhaba Bunny. Bunny'ydi değil mi? Doğru. Abi salın istiyorsanız bir. Uf, 6. geceyi nasıl oynayacağım ben hiç bilmiyorum. Tabi oraya kadar geleceğim mi o da bir. Aa, senden nefret ediyorum. Bir de senin, bir de bunun böyle Bonnie Bonnie zaten karşımda şu an. Bir de böyle Freddy'nin değişik hali var, böyle canavarlaşmış. Chicken'ın da var baloncu velet lütfen. Aa, orada. Reis sen Hayır. Hiç korktum mu? Evet korktum ama. Abi ya. Vent'te olduğunu gördüm. Ama yapacak bir çarem yoktu yani. Çok korktum. Ay, korkmak değil de müzik kutusunu çalıştırmam gerekiyordu. Çünkü süresi bitiyordu. Chicken çünkü eğer gelseydi ilk kez jumpscare yedim bu oyunda. Evet başlıyoruz. Bas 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 bas. Tamam şu an kimse gelmiyor. Daha çünkü yeni başladık. Bruh. Az. Artık elim maskeye gidiyor korkudan. Hop hop. Bir de benim maske çok hızlı açılmıyor. Bakın şimdi göstereyim. Hop hani orada. Açıldı aslında. Evet başladık o sesi duymaya. Aynen geldin. Hoş geldin. Hiç hoş gelmedin. Ya Bonnie artık sal ya. Ne hızlı geldin. Kanka bak açıyorum. İndirdiğim an kesin şey Bonnie gelecek dedim ama planladığım gibi olmadı. Bak Foxy gitmiş. Bunu kaçıncıya diyor. Az önce de bunu yaşamıştım. Şimdi Bonnie önümde belirecek. Aa gelmedi. Ama sen biliyor musun? Oradan garanti geleceğim bak bana. Ben inanıyorum sana. Sen geleceksin ya. Garanti. Bak dedim geliyor. Utanmaz herif. Şimdi gelecek. Tam bu kamerayı açtığımda artık garanti gelmiş olacak. İnat etti ya gelmeyeceğim diye. Abi Foxy gidiyor bu gitmiyor ya. İnat. Kesin var ya. Beklemediğim bir an yaklaşacaksın değil mi? Böyle hiç beklemediğim bir an. Uzaklaştın diye salacağım. Ha Bonnie kıpırdadı. Bak yine yaklaşıyor bak. Oğlum siz Foxy ile team misiniz lan? Daha doğrusu zaten öylesiniz sayılır da. Abi bu ne ya? Flash'ımı çok hızlı kullandım ya bu gece.
Bak hala gitmiyor ya. Oğlum sen inat mısın lan? Sana inat takacağım lan bu maskeyi. Takamayacağım. Müzik kutusunu şey yapmam gerekiyor. Oğlum bu gece neden hiç kimse Foxy ile Bonnie harici kimse neden gelmedi sorabilir miyim acaba? Bak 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 yine geldiler ya. Oğlum bug'a mı girdi oyun? Bu ne? Allah'ım çok şükür gitmeyi becerdi ya. Aa gitti sonunda. Kankam gitmeyeydin ne gerek vardı ya Allah aşkına. Hani inat ya. Oğlum takma artık şu maskeyi, alışkanlık oldu. Kesin gelecek bak. Abi ne dedim? Kesin gelecek demedim mi? Tahmin ettim oğlum. Hissettim abi içimden. Kesin şu an bak önümde. Bu da tutarsa var ya. Lan hadi. Aa önümde değil ya. Abi müzik kutusunu unuttum. Hayır hayır. Vent'ten gelen bir reis vardı zaten, sesini aldım. Bir şey diyeceğim, başka bir vent'te var. Korkudan maskeyi takmıyor. Bonnie geldi. Önümde Bonnie var abi. Jumpscare yedim. Aa, önümde Bonnie dedim bak. Ağır ağır yürüyen bir tane biri vardı zaten, sesini aldım. Bilmem aldınız mı ama sesini siz. Kardeş. Çıkın yapma bak. Az önce zaten üstüme atladın. Sinirim bozuldu. Tam saat 5'ti yani. Yapılır mı insana? İki az sabretsen olmuyor muydu ya? Hani 2 dakika sabretsen olmayacak mıydı? Bunun bana garezi var. Kesin nefret ettiğim için bu geliyor. Abi önümde belirme. Aa, flash'ım 2'ye düştü.
3, 2, 1, 0. İlk kez sen geldin, yapma. Ben de diyecektim diğerleri nerede? Abi önümde belirmeyeceksin değil mi? Abi Freddy'ye Freddy maskesi takıyorum. Ne işe yarayacak bu? Çok merak ediyorum. Hop. Jumpscare var. Freddy'ye uzaklaştı ya da ventten biri geliyor. Bak iki olasılık var. Freddy gelirse sıkıntı. Vent'ten biri gelirse iki olasılık var. Pardon öyle değildi o ya. Olumluyu kabul ediyorduk ama işte anladınız ya. Beyler Freddy'ye Freddy maskesi takıyorum. Freddy buna nasıl kanıyor? Sormak ayıptır ama. Ve gitmek de bilmiyor. Bence kanmıyor. Ben boşuna takıyorum. Lan 2 saniye önce Freddy vardı. Sen ne ara geldin? Oo Chicken, iyi ki ventten gelmedim var ya. Çünkü sen beni sinir ediyorsun. Allah'ım. Bugün tüm Chicken, Bonnie, Freddy'nin diğer halini gördük. İkinci halini. Ve gece 3 bitti. Korktum mu? <clears throat> Çok korkmadım ama ilk başta Bonnie direkt önüme geldiğinde biraz korkmuştum. Bak. O Golden Freddy? Bonnie? Her bu video olduğunda bunlar bana dönmeye başlıyor. Demek ki gece 5'e gelirsem daha farklı bir şey olacak. İlginç. Yani dördüncü geceyi oynamayacağım. Neden video uzadı? Çünkü dördüncü gece oynarsam ve geçemezsem sıkıntı olacak. Dur bakayım. Hemen gelecekler mi saniyesinde bakıyorum. Merakımdan. Yalnız var ya bir tane şey önüme gelseydi şu an hani ben hazırlıksız yakalanırdım. Neyse arkadaşlar gelmeyecekmiş de müzik kutusu çok hızlı gidiyor. Abo. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse kalp atmayı unutmayın. Ve daha gece 4 yeni başı ve çok hızlı geldiler. Demek ki gece 4'ü biraz ben zor geçerim. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.